Şurubu bulamıyorum. Nerede acaba ya? Her yere baktım, yok. Yemeğini de doldurdum ona. Acaba nerede şurup? Burada da değil. Bakalım burada mı? Aa, şurup burada da değil. Acaba nerede bu kedi? Bir de sandalyenin altına bakayım. Burada da yok şurup. Aa, şurup. Burada da yokmuş. Nerede acaba bu kedi? Şurubu bulmam lazım. Acaba bir yere mi gitti?
Yakala.
Şeref, Defne. Ben şurubu bulamıyorum. Buldunuz mu siz ya? Gördünüz mü hiç? Nereden bulacağız biz şurubu?
Ay ben bilmiyorum.
Sen de mi bilmiyorsun? Ben de bilmiyorum Şeref. Ne yapacağız biz şimdi?
Anne.
Gitti şurup.
Tek bir yolu var.
Ne?
Kokan yere bakmak. Orada mı?
Orada değil.
Orada. Bazen ben açıyorum oraya gir.
Anneciğim orası yani yüklük ardiye, oraya girmesi imkansız. Oranın kapısı hep kapalı. Oraya giremez ki şurup.
Anne e, örümceği belki takip etmiş.
Ama kapı kapalı, kendi kendine kapıyı açamaz orada. Koltukların altına bir bakalım mı?
Patisini vura vura açar.
Anneciğim o patisiyle de açamaz ki orayı. Bir koltukların altına bakın bakalım.
Evet ya.
Defne, Zeynep. Hadi bakın, size güveniyorum, bulabiliriz şurubu.
Anne ben iki yere de bakıyorum.
Evden mi kaçtı acaba?
Gözüm iki yere.
Kapıyı açık bıraktınız mı siz hiç?
Evet.
Dış kapıyı. Ciddi olamazsınız. Dış kapıya mı çıktı acaba? Şurup oraya gitmiş olabilir.
Sonradan kapat.
Ne zaman Şeref? Yoksa dışarıya mı çıktı?
Biraz daha.
Yapma. Bir gidip bakayım ben hemen. Buralarda mı diye. Bakalım. Şurup bakalım burada mı? Şeref görünmüyor.
Çünkü tam dümdüz aşağı inmiş olabilir mi?
Aşağı inseydi biri getirirdi bize herhalde. Gel bakalım.
Anne, e, ben bir şey diyebilir miyim?
Evde arayalım, bulabilecek miyiz?
Ama bir de yukarıya tek bakmak lazım.
Efendim. Sen bir çık gel, ben hiç çıkmayayım boşuna. Sen bir git bakalım.
Sen de gelseydin.
Burada bekleyeceğim ben seni. Git yatağın üstüne bak gel bakalım. Bazen orada yatıyor ya. Hadi çık bakalım Şerefciğim. Defne, Zeynep sen de yavaş gel buraya, yavaş düşme. Heh, bekleyelim burada abini. Otur merdivene. Otur bakalım merdivene. Şurup nerede acaba Defne, Zeynep, gördün mü?
Araba.
Arabanı mı buldun sen? Şurubu gördün mü peki?
Altın. Altında.
Koltuğun altında mı? Ha, arabanı oradan buldun. Şeref, bulabildin mi şurubu?
Dur. Biraz daha yer var.
Bulamadın mı?
Ay.
Hadi bak gel. Bulabildin mi?
Hayır.
Hadi bekliyorum, güveniyorum sana, inşallah bulursun. Ya bulamamış.
Kedinin odasında bir, bir de bakalım mı?
Orada değil ki, oranın kapısı kapalı. Gel.
Aa doğru.
Işığı kapat. Defne, Zeynep yavaş in. Bekle, seni tutuyorum ben, tamam mı? Aferin sana. Bulamadık, ne yapacağız şimdi?
Evet ama bazen de Buraya giriyor.
Nereye giriyor?
Aa yok.
Bak orada da yok.
Aa buraya da girmiş.
Bak bakalım arkasına, orada da yok. Ben mutfağa da baktım. Defne Zeynep senden bir şey isteyeceğim. Gel bakalım. Şuraya bakar mısın? Gel bakalım şunların altına bakar mısın koltukların? Belki oradadır Defne Zeynep.
Ay camdan aşağı atlamış.
Hayır, cam kapalı, nasıl atlasın camdan aşağıya, atlayamaz oradan.
Kıra kıra.
Kırar mı? Nasıl kıracak oradan?
Kırsaydı. Değil mi?
Öyle kıramaz ki.
Evet. Ben de ben de böyle kırarım.
Şeref, ne yapacağız şimdi?
Ay tek e, babaannemin odasında amcamın odası kaldı.
Baktım oralara, orada da yok. Ne yapacağız şimdi? Ya Şeref, çok üzülüyorum. Ya gittiyse ya bir daha gelmezse ne yapacağız? Ben şurubu çok seviyorum.
Ben bir şey diyebilir miyim? Bir kere ben Süleyman Osman'ın yanına gitmiştim.
Söyle Şeref.
Şurada gelmiş.
Ne zaman?
Orada. E,
Ne zaman gittin sen? Aşağı indiğimiz zaman, o zaman diyorsun. Şurup ilk geldiğinde bize.
evet.
Evet, o zaman şurubu görmüşlerdi onlar.
Evet.
Ya Defne Zeynep, biz kedisiz ne yapacağız?
Ama itfaiye geldi.
Evet arkadaşlar, şurup çatıya kaçmıştı yan binanın ve itfaiye geldi. Ben çatıya çıkarak aldım. Değil mi Şeref, hatırlıyor musun?
Evet. Evet, birkaç gün yürüyemedim.
Hatırlıyorum.
<laughs>
Merdivenlerde düşecekti.
Evet, korktuğum için dizlerimin boyu çözülmüştü. Ee, o kısmı da hemen videonun köşesine ekleyeceğim size. Şeref çok korkutucuydu ama çok yükseğe çıkmıştım, biliyor musun?
Ba neredeyse babaannemle göz göze geldi.
Evet, aynı hizaya geldik beşinci kata.
Evet.
<laughs> Çok yüksekti, aşırı korkutucuydu. Şeref, bakar mısın? Ya seninle konuşurken gördüm.
Aa,
Bak nereye çıkmış ya.
evet.
Şurup.
Anne uyuyor.
Ya uyumuş orada ya. Ben çok korktum şurup gitti diye.
Ben de.
Bulamayacağız sandım şurubu.
Ben.
Defne Zeynep kedimiz orada kalmış, gördün mü?
Evet. Aa, kendi.
Bak çok güzel yatıyor.
Evet.
Ay kıyamam ben sana. Çok güzel uyuyor.
Anne. <laughs> Sandık ki öyle oldu.
Evet, bulamadık. Ama şimdi bulduk, kaybettik sandık.
Anne, anne biz balkonu, biz balkonu bırakırsak camdan aşağı.
Evet, o yüzden balkona bırakamayız.
Bir de çatıya çıkar.
Evet, çatıya da çıkar.